Yani şöyle, tabii ki maddi anlamda Fenerbahçe'nin Mesut'u transfer etmesi mümkün değil ama şöyle bir şey var. Ben Mesut'un özellikle babasıyla yolları ayırdıktan sonra Türkiye'ye biraz daha yakın olmaya başladığını tespit ediyorum. Yani çok daha geçmişe belki diyeceğim ama Mesut özellikle Alman milli takımını seçerken babasının çok etkin olduğunu biliyorum. O dönemleri hani gazeteci olarak yakından takip ettim. Birçok Mesut'a yakın kişiyle de konuştum Almanya'dan, işte Türkiye'den vesaire.
Evet.
Şimdi babasıyla yolları ayırdıktan sonra mesela farkındaysan biraz daha bize, ülkemize yaklaşmaya başladı. İzlediği diziler bizim ülkemizde yayınlanan diziler oldu. İşte Ay Yıldız'ı göğsünde taşımaya başladı. Şimdi bir kere Mesut'un
Şu Alman milli takımından kopuşu aslında bunun da biraz daha da tabii etkili oldu bir taraftan. Onu da bu arada ekleyelim.
açıklamaları falan. Şimdi Mesut Alman milli takımını seçtiğindeki Mesut'la şu anki Mesut arasında çok büyük fark var.
Evet.
Yani tabii ki hem yaş hem tecrübe hem olgunluk ama bir de şunu biliyoruz. Mesut'un artık bir Türkiye'de kendi hani işte ana yurdunda, ana vatanında biraz daha yaklaşma, orada yaşama isteği olduğunu biliyoruz. Şimdi dolayısıyla Mesut'un maaşının tabii ki Fenerbahçe tarafından ödenmesi mümkün değil. Mesut'un maliyetinin tabii ki karşılanması mümkün değil. Ama işin perde arkasını öncelikli olarak iyi anlamamız lazım. Yani özellikle Mesut hani evlendikten sonra gelip burada yaşamaya yönelik bir takım planları olduğunu da okuyoruz, duyuyoruz vesaire. Artık yaşı tabii yavaş yavaş ilerliyor. Şimdi bir yıl daha kontratı var. Dolayısıyla olaya bu açıdan bakmak lazım. İkinci bir detay şu. Yani ben hani Mesut Özil Fenerbahçe'ye geliyor falan tarzında haberler okuduğumda bu geçen seneden itibaren başlayan, belki daha öncesinden de itibaren başlayan bunların çok inandırıcı olmadığını, niyetten öteye gidemeyeceğini biliyordum ama artık gelinen noktada koronavirüs krizi, işte Mesut'un hayatını yavaş yavaş değiştirmesi, bize işte Türkiye'ye daha çok yakınlaşmasının yanı sıra bir de Acun Ilıcalı faktörü devreye giriyor. Hani Acun Ilıcalı hem kulübe, başkana hem de Mesut'a çok yakın bir isim. Dolayısıyla bu iş olursa hani parayla pulla değil, gönül işi, gönül vasıtasıyla olacak.
Hı.
Yani Mesut'un hem Türkiye'ye gelip yaşama, yerleşme durumu hem de işte Acun Ilıcalı'nın etkisi, başkanın etkisi gibi unsurlar olacak. Yoksa rasyonel açıdan baktığımızda bu transferi açıklamamız pek mümkün olmayacak. Maaşı vesairesi ki sözleşmesi devam ediyor Mesut. Ama bu Mesut'la alakalı konu şunu söyleyeyim.
Mesela burada tabii yani ona
Geçen senede böyle bir konuşuldu ama bunu çok dillendirmiyor Fenerbahçe kulübü.
hatırlıyorum.
Çünkü dillendirdiği zaman da beklentiye giriyor insanlar ve sonra bir hayal kırıklığı oluyor. Hani umarız Mesut'u izleriz yani bir gün Türkiye'de.
Şimdi Acun Ilıcalı tabii şunu deyince Senad, Mesut Özil Fenerbahçe'ye getir şeklinde istekler var. Yakında sanki güzel şeyler olabilir diye düşünüyorum. Öyle hislerim var. Mesut'u çok seviyorum. Fenerbahçeliyim. Bu konuda elimden gelen her şeyi bir şey gelirse yapacağım. Bu konuda bir çaba içerisindeyiz. Anlatmak istedim ama çok da anlatamıyorum. Sonra anlatırız. Şimdi çerçeveyi çiziyor.
Ya şimdi var.
Ortada bir çaba var. Aslında anladığım kadarıyla senin çizdiğin tablo bu hani bu iyi yöndeki gelişmelerin temelinde senin çizdiğin tablo ve biraz daha altını çizdiğin nokta gönül ilişkisine dayanan bir transfer ihtimalini ortaya biraz daha güçlü bir şekilde çıkarmış görünüyor.
Tabii ya şu var, hani Mesut da kariyerinin artık yavaş yavaş son dönemine giriyor. Şu olabilir tabii, hani koronavirüs etkisi sebebiyle Arsenal maaşını ödemek istemeyebilir. Bildiğim kadarıyla hala en yüksek maaşı alan futbolcu, sözleşme karşılıklı feshedilip sözleşmesini eline alıp, bonservisini eline alıp istediği kulübe. Bunlar hep konuşulabilir ama Mesut'la alakalı konu Fenerbahçe'nin gündeminde ama Fenerbahçe'de şunu hani biliyorum, yani hani konuşurken yetkililer ya da ifade ederken hep dikkat etmeye çalıştılar. Ama hani taraftara hani bir gereksiz umut vermeyelim, beklentiyi yükseltmeyelim ama ben olayı biraz Mesut'un açısından aldım. Çünkü Mesut'a istediğin parayı da kimi zaman X oyuncu istediğin parayı versen de getiremezsin Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Ama burada benim gördüğüm 10 sene önceki Mesut'un bakış açısıyla şu anki Mesut'un bakış açısı çok farklı. Burayı daha çok hissediyor, buraya daha çok ait olduğunu hissediyor, ülkemizi, Türkiye'yi daha çok tanımak istiyor. Paylaştığı dizileri görüyoruz, yaptığı sosyal medya paylaşımlarını görüyoruz.
Hı.
Dolayısıyla o da şunu diyebilir, hani Acun Ilıcalı mutlaka anlatıyor, yakın bir sürü Türk arkadaşı var, mutlaka anlatıyor bir takım şeyler. Burada kendini daha rahat hissediyor olabilir. Almanya'da son dönem yaşadığı sıkıntılar sebebiyle. Bunlar hep psikolojik faktörler. Mesut'u Türkiye'ye ve Fenerbahçe'ye yaklaştıran konular ama Mesut'un Fenerbahçe parayla değil, bu tip psikolojik yönlerle transferi mümkün. Ve zannettiğim kadarıyla bir Acun Ilıcalı bunu yapmaya çalışıyor.
Valla mesajları da bir hali çarpıcı yani bir şeyler olabilir diye. Bu arada Memiş bir WhatsApp'ın online görünmüyor, bir bakarsın lütfen. Şimdi bir de teknik adam meselesi Senad. Tabii uzun süredir konuşuluyor. En son işe gündeme gelen Bjelica meselesi. Seninle de daha önce konuşmuştuk. Orada da daha somut adımlar var. Hoca da Hırvat basında görüştük falan demeye başladı. Nedir bu konuda son durum?
Şimdi orada enteresan, ben hocayı aradığımda henüz bir temas yoktu hocayla.
Ama 2 hafta oldu galiba değil mi Senad?
Hatta bunu seni,
2 hafta falan oldu.
evet, Şimdi o süreci belki hatırlıyorsun. Önce şöyle oldu olay. Doğal olarak hani bakıyorsun sosyal medyaya ne var ne yok diye. Ya taraftar bir başladı Bjelica, Bjelica, Bjelica diye. Ben işte bir iki gün sonra hocaya ulaştım, aradım. Hem aldığım bilgiler hem hocadan edindiğim izlenim bir temas yoktu. Bu görüşmeden yani 3-4 gün sonra Fenerbahçe yönetimi bir temas oluyor. Kronolojik olarak sırayı böyle anlatayım. Neden? Çünkü burada o ateşi yakan Fenerbahçe taraftarı da olmuş olabilir sosyal medyadan. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Geçen sene Dinamo Zagreb Fenerbahçe maçında Fenerbahçe yönetimi evet çok etkilendi. Dinamo Zagreb'in oyunundan yetiştirici bir antrenör vesaire ama hani sanki taraftarın bu ilgisi de yönetimi oraya itmiş olabilir. Bunu da belirteyim çünkü sosyal medya paylaşımları hem Fenerbahçe için hem de diğer kulüpler için taraftarların görüşleri çok önemli. Bunlar transferde belirleyici unsurlar oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer gelirse Bjelica bence taraftarın da burada ciddi bir payı olacak diye düşünüyorum.
Şimdi bu tercih meselesi tabii sen daha yakından tanıyorsun. Nasıl yorumluyorsun peki? Ama mesela son bağlantımızda yani Fenerbahçe'de algının, yönetimin daha doğrusu esas isteğinin yabancıya kaydına vurgu yapmıştın. İşte bir ara Erol Bulut falan çok gündeme geldi. Hatta son yaptığımız değerlendirmede şöyle bir bilgi vermiştin. Aslında Lucescu ve oğlunun olduğu bir formülün de Fenerbahçe'de güçlü şekilde konuşulduğuna vurgu yapmıştın ama bu sosyal medya taraftar isteği işi o tarafa doğru götürmüşe benziyor. Peki bu mesela Ersun Yanal döneminde de bunu yaşadık. Bir de şimdi hani o hocayı da tanıyorsun. Ne öngörüyorsun?
Ya şimdi şöyle bir durum var. Tabii bunlar anlık olaylar. Ya bundan bir hafta 10 gün öncesine kadar yani Bjelica istifa edene kadar Dinamo Zagreb'den Bjelica gündemi yoktu. Yarın başka bir hoca ayrılır.
Evet.
Fenerbahçe hani bir kere bunlar anlık bilgiler ve detaylar, onu belirtelim. Şimdi Bjelica ile alakalı şunu söyleyeyim. Bjelica'nın çalıştığı kulüp Dinamo Zagreb Hırvatistan'ın en önemli kulübü. Ve daha çok yetiştirici, tabii Hırvat kulüpleri tamamında bu var. Yani oyuncu alıp yetiştiren, satan vesaire. Çünkü Hırvatların, Hırvatistan futbolunun yaşam kaynağı bu. Yani önemlilikleri oyuncu transferi ve kulüpler oradan paralar elde ediyor. Şimdi dolayısıyla bu açıdan baktığımızda yetiştirici özelliği olması sebebiyle bir kere Sayın Başkan'ın profiline uyuyor. Yani genç oyunculara ağırlık verebilecek, daha düşük bütçelerle iş yapabilecek ki Dinamo Zagreb'te de çok büyük bütçeler yoktu.
Hı.
Dolayısıyla bu iki genç olması, dinamik olması ve kariyer hedefi olması. Şimdi Pellegrini deniyor. Pellegrini'nin artık kendini ispat edecek herhangi bir amacı, kaygısı yok. Ya bu yaş da çok önemli bu işte. Mesela ben Terraneo döneminde Pereira'yı tercih etmesindeki temel sebep Terraneo'nun şuydu. Terraneo gidiyor hocalar işte Spalletti'ye ona buna gidiyor. 3-4 hoca daha vardı. Hepsinin ikinci, üçüncü lafı para diyor.
Pereira parayı hiç sormuyor ya da en son soruyor. Dolayısıyla tercihini Pereira'dan yana kullanıyor. Şimdi burada da benzer bir durum var. Yani 48 yaşında ilerleyen dönemde Almanya'da, İspanya'da, İtalya'da çok daha üst düzey kulüplere gitme hedefi olan bir Bjelica var. Dolayısıyla burayı bir kariyer hedefi olarak gördüğünü söyleyebilirim. Yani bu açıdan kağıt üzerinde mantıklı, düşük maliyetli takım kurar, oyuncu yetiştirir, çok fazla yani maaş olarak Fenerbahçe maksimum 1 milyon euro yakın bir maaş öder gibi etkenler Bjelica'yı tabii ki daha cazip kılıyor ama burada Fenerbahçe'ye gelen hocaların hiçbirinin kötü hoca olmadığını söylemem lazım. Ne Ersun Hoca, ne Aykut Hoca, ne Dick Advocaat, ne Pereira. Buradaki temel problem Fenerbahçe'nin çok daha yapısal problemleri. Yani burada iyi hoca kötü hoca diye bir şey yok.
Evet.
Yani gelir burada 2-3 maç arka arkaya kaybeder. O da ne olduğunu anlamaz Bjelica.
Gider.
Koku gibi gider. Ama tam tersi olabilir tabii yani.
Şimdi esas mesele de şu. Evet yani bu tercih bu arada ne zaman şekillenir diye düşünüyorsun tam olarak Senad?
Vallahi acele etmiyor kulüp yani sonuç olarak bu sezon kaybedilmiş ama bir sezon bir de takvim bekliyor Fenerbahçe. Yani şu anda ya Bjelica okey, yani hemen okeyleşilir ve anlaşılır.
Hı hı.
Hani orada bir sıkıntı yok ama bir karar verirken tüm alternatifleri ve detayları her açıdan değerlendirmek istiyor. Bir antrenmanlar başlasın bakalım, bir lig takvimi ortaya çıksın bakalım, yeni sezon takvimi ortaya çıksın, ona göre kararını verir. O yüzden çok kritik sezon. Burada yapılacak bir hata artık hani gerçekten sabırları iyice taşırır seçim senesi. Dolayısıyla başkanın da en azından kısa vadede acele etmeye pek niyeti yok. Ama tabii ki bu sezona yeni hocayla girip gelecek sezonun hazırlığını yapma planı var.